Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Biliyor musunuz, yarın hayattayız diye ya da gece yattığımız zaman yarın sabah çok güzel bir güne başlayacağız, gözümüzü açabileceğiz diye kimseler size böyle bir söz verdi mi? 5 dakikadan sonra zaten hayatta olmadığımızı bilmiyoruz ama yarın sabah uyanacağımızı biliyor muyuz? Böyle bir söz yoktur. Gece oluyor ya, Allah'ım canımı al da kurtulayım. Yeter ya, bu kadar problem, bu kadar meşakkat nereye kadar ya, bıktım. Ama gel gör ki o isyan eden insan yarın sabah işime geç kalmayayım ya da belli bir programı var. Onun için saat kuruyoruz. Saat kuruyoruz değil mi? Ne demek? Saat kurmak demek yarına yeni bir umut demek. Yarın gözümü açtığımda yeni bir güne merhaba demek. Yeni bir güne bismillah demek. Onun için sabah gözümüzü açtığımızda o umut varsa onun için isyan etmenin, illallah demenin bir alemi var mıdır? Bir gün bir insan gece ormanda yürürmüş, bir anda ayağı kayıp düşer. Düştüğü zaman o yapraklardan falan tutunuyor ve orada asılı kalıyor. Hep hayatımızda çoğu zaman asılı kalıyormuş gibi konuşamadım. Kalıyormuş gibi düşünüyoruz ya, asılıyım ya. Ben bu hayatta asılı geldim. Hiçbir ayağım sağlam yere basamadım ki. Asılı kaldı ve başladı bir bağırmaya. Allah'ım yardım et, kimse yok mudur? Ya Rabbim bana yardım et falan. Belli bir zaman sonra bir ses gelir. Bırak ellerini. Kimsin sen der, der ben senin Allah'ınım. Bırak ellerini. Döner der ki başka kimse yok mudur ya? Nasıl Allah'ınım diyorsun? Nasıl elini bırak diyorsun? Bırakamam, başka kimse yardım falan yok. Sabaha kadar öyle asılı kalır. Sabah olunca bir bakar yerle 5 santim mesafesi varmış. Ve güvenmediği için ellerini bırakmadı. Sabaha kadar öyle asılı kalmaya ne hacet? Ne gerek var? Güvenin. Rabbinize güvenin. Vardır bir hikmeti. İsyan etmeyin. Bekleyin, sabırlı olun, tevekkül edin. Aşk bu demek. Biri var, ne kadar zor durumda kalsan da, ne kadar hiçbir kapı görmesen de çözümler için. Senin Rabbin orada, bekliyor her yerde. Zamanı mekanı yok ki. Aşk bu demek. Güvenin ve haddinden fazla çaba göster. Haddinden fazla o aşkına, o tevekkülüne çaba göster, vazgeçme. Ne dediyse onun yolundan git. Yaparsın. Yeter ki güven, yeter ki inan.
İşte hepsi bu küçük cümlededir. Bunun sırrı. Evet, sırdır. Umut bir tek kelimedir, değil mi? Aşk, Allah. Şimdi bunları bağdaştır. Dünyan olur. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.